Trabzon Şarküteri Köy Evi, Karadeniz yaylalarında geleneksel yöntemlerle hazırlanan peynir ve tereyağının yanı sıra bal, kavurma, Karadeniz çayları, bakliyat, zeytinyağı, fındık ve ceviz gibi yöresel ürünleri halkın beğenisine sunuyor. İki yakın arkadaş olan Barış Samat ve Zeki Terzi tarafından işletilen şarküteri, yöresel ve doğal ürünleriyle büyük ilgi görüyor. Dispanser Caddesi'nde yer alan Trabzon Şarküteri Köy Evi tüm ürünleriyle oldukça iddialı. Trabzon Şarküteri Köy Evi ortaklarından Barış Samat yaptığı açıklamada Trabzon'un yöresel ürünlerini Fethiye halkına tanıtmak istediklerini söyledi.
E, Trabzon'un yöresel ürünlerini Fethiye halkına tanıştırmaya geldik, tattırmaya geldik. E, biz bu yola çıktık arkadaşımla beraber ve şu an Fethiye'de yaşıyoruz. Trabzon'un en iyi ürünlerini, en iyi peynir çeşitlerini, tereyağı çeşitlerini, bal çeşitlerini Fethiye halkımıza tat, e, tanıştırmaya getirdik. Genellikle dükkanımızdaki bütün ürünlerimiz hepsi Trabzon'dan geliyor.
Tüm ürünlerinin yöresel ve katkısız olduğunu dile getiren Zeki Terzi, tüm illerimizin en iyilerini, Çanakkale'nin ezine peyniri, Kars'ın meşhur kaşar peynirini katkısız bir şekilde halkımıza sunmak istiyoruz dedi.
İki arkadaş bundan bir ay öncesine kadar Trabzon'dan yola çıktık. Böyle bir Ege turu yaptık. Ege'ye geldiğimizde Ege'de bir eksiklik hissettik. Tereyağısı olsun, peynir çeşitleri olsun. Biz de bu eksikliği burada gidermek istedik. Her şeyimizi yöresel, katkısız, saf köyden getiriyoruz. Tamamen doğal ürünlerimiz vardır, peynir çeşitlerimiz. Bunun yanı sıra birinci sınıf kalitede ürünler getiriyoruz. İkinci sınıf kaliteyi koymuyoruz buraya. Mesela bütün illerimizin en meşhur şeyleri, Çanakkale'mizin ezine peynirini, Kars'ın Kars kaşarını, Erzincan'ın deri tulumunu, her şeyi katkısız bir şekilde size sunmak istiyoruz. Fethiye halkıyla tanıştırmak istiyoruz.